Yeni videoya hoş geldiniz. Bu videomuzda çok harika bir şey yapıyorum. Profesyonel bir kaleciye meydan okuyorum. Ve o profesyonel kalecimiz eski takım arkadaşım Yiğit Boloğlu. Boloğlu, Bolo, Boloğlu, Bolu.
Evet.
Yiğit Bolu. Ne haber kanka?
Ne haber kardeşim?
Yiğit benim eski takım arkadaşım, İstanbulspor'da oynuyor ve hala oynuyor ve harika bir kaleci. Benim için çok zorlu olacak. Ama ben de teknik olduğum için...
Çok çok zorlanmayız gibi ya.
Ne diyor lan? <laughs> Bugün birkaç farklı etapta Yiğit'e meydan okuyacağım. bir vs birler, penaltılar, onlar bunlar.
O bu. Zekat.
Siz göreceksiniz zaten. Biz çok uzatmadan hünerlerimizi gösterelim bence. İlk meydan okumumuzdan önce Yiğit bana degajı öğretecek ve bu bizim ısınmamız. Yiğit bana göster kanka.
Şimdi öncelikle bütün teknik
Tamamıyla konsantrasyon meselesi.
topu önünde bırakmakta ve göğüs hizanda bırakmakta. Ardından kalçanı salladığın gibi top zaten kaleye yavaşça yuvarlanıyor.
Şöyle yani.
Ee,
Tamam tamam. Off the record. <laughs>
of record gerçekten. Bu var ya.
Tamam buraya koy.
Bu...
Evet hadi Yiğit göster.
Bak bu bir.
Bu birdi, anladım, tamam. Ben olayı anladım, şimdi başlayalım.
Bu kadar.
Aa.
Al bu bir.
Şu bir.
Ay yapma ya.
Kanka yakındı.
Sen at ya. Buyur.
Ben salağım. Sessiz hayran sessiz değil çok da bir tepki verin. <laughs>
Çok iyi kanka. Ayağına sağlık.
Baba siyah girdi.
Ayağı olmayan profesyonel kaleci.
Haydi. Baba sen daha zorunu at.
Siyah girdi.
Bir çeksene abi, ne yaptın oğlum? Siyah attın sen. Biz direkt meydan okumalara geçelim. bir vs bir ile başlayalım.
Bence de kardeşim. Olur kardeşim hadi.
Hadi. İlk challenge'ımızla başlıyoruz. Kanka bir vs bir. Sen beni karşılıyorsun, ben geliyorum. üç hakkım var. üçte iki yaparım. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz. Aa! Aa!
Burası Süper Lig kardeşim.
Aa! Kanka İbrahim Yılmaz'la mı karıştırdım? <laughs> Bu sefer gökkuşağı deneyeceğim. Hadi kanka.
Hiç şansı yok. Bu kadar basit kardeşim.
Abi dağ gibi çocuk, göremiyorum hiçbir şey. Biz bu çocukla takım arkadaşıyız. Abim gibi duruyor. Son hak kanka, bunu kurtarırsan sen alıyorsun puanı, atarsan ben.
bir sıfır.
Evet. Ne bir sıfır, bir bir.
Hayır. Şimdi bir sıfır olacak alırsam.
Aa, çok özgüvenli.
Çok kritik.
Hadi bakalım göreceğiz. Efendim. Ben atarsam ben kazanıyorum. Yiğit kurtarırsa Yiğit alıyor puanı. Hadi bakalım. Hadi hazırım.
Hazır mısın? Kaybetmeye.
Kanka bana at.
Bu kadar. Bu kadar. Bu kadar.
Bir tane bir tane daha alabilir miyim?
Bu kadar.
<laughs> Bir tane.
Bu kadar. Bu kadar. İşte bu kadar.
Kanka bak ilkinde kendi istediğimi yaptım. İkincide bana dedi ki gökkuşağı yap dedi.
Ha.
Seni göremedim, çok büyüksün. Dripling at dedi. Dripling attım, yine atamadım.
<laughs> Olur öyle.
Şu hayatta sadece bu kalbinizden geçeni dinleyin, tamam mı? İlkinde Yiğit bir sıfır başladı, biraz kötü başladım. Ama çocuk çok hızlı. Ya seni övmek istemiyorum ama.
<laughs> Sağ ol kardeşim.
Çünkü kanka eskiden de bildiğim için şu anda biliyorum. Hiçbir şey kaybetmemişsin, üstüne koymuşsun ekstra. Seni övmeye geldim buraya.
Eksik olma.
<laughs> İkinci meydan okumamız ne biliyor musun? Birazdan görsünler. Ben söyleyeyim, senin haberin yok.
Samet iyi oynuyor ama her şey yalan. Samet sadece yedek kulübesinde oturan bir papazdan farkı yok.
İlk challenge'da kazanmış olabilir. Tamamen abime güvendim ve onun dediklerini yaptığım için yapamadım. Kendime ne diyorum ben? Şimdi ikinci meydan okumamızdayız. Şimdiki meydan okuma penaltı. Yiğit kalede, ben top başındayım. beş hakkım var. Hadi bakalım, duran top. Tekniğe bağlı. Icardi. <laughs> Bu daha bir.
Acemi şans. Panenka atacak.
<laughs> Nereye gitti?
Taca gitti top.
Ama Emir abi ne öğretti biliyor musun? Kalecinin deli, çılgın, dolusu iyidir. Siz kafadan kırıkmışsınız.
Aynen öyle kardeşim. Biz kırız.
Aynen kırıkmışsınız.
Biz kırız. Kırık olmayan kaleci kaleci olamaz kardeşim.
O zaman önemli kuralmış ya.
Kaleci dediğin kırık olmak zorunda.
Şimdi tanıdım. Bu. Burada onu anladım kanka. Bir topular al ya. Üçüncü penaltı.
Hiç şansın yok.
Fazla söze gerek yok.
Bunu bekliyordum. Ama beşincide bekliyordum.
Çok erken yaptım. Çok erken yaptım değil mi? İşte bu oğlum, seni tanıyorum lan.
Bunu beşincide bekliyordum.
Çok iyi. Son iki. Öndeyim iki bir.
Kanka bu ne? Bu ne?
Arkadaşlar ben bir şey hatırlıyorum. Ee, küçük çekmece maçı, hazırlık maçı. Bir free kick oldu.
<laughs>
Bak yemin ediyorum yirmi otuz metre vardır. Kalede de Yiğit var.
O zaman boy bir elli.
Evet, o boyu bilmem bilmem ama çocuk topa bir koydu.
<laughs>
Ben Yiğit'in uçuşunu ve o topun doksana girişini gördüm. Bilmem hatırlar mısın ama.
İyi kaleci iyi gol yer kardeşim.
Kanka cidden golü süsledin sen.
Evet, biraz süslemiş oldum.
Çocuk çok iyi vurdu, sen de sağlamından yedin. Son penaltımıza geçelim. Ya! Ne dedi? Topa mı? <laughs> Gözlerimle oraya baktım. Oraya baktım, tersi attım.
Gözlerin yalan söylüyor kardeşim.
Evet, gözler yalan söyler. Kanka bir bir şu an. Penaltıyı ben aldım. Of çok iyi. Ne düşünüyorsun penaltılar hakkında?
Penaltılar hakkında şanssız bir gün geçirdiğimi düşünüyorum. Hiçbir zaman penaltılarım iyi olmamıştır.
Top.
Kariyerimde penaltı kurtarıcım yok.
Favori kalecini çok merak ediyorum.
Cüneyt Çakır ya da Felipe Melo.
Kanka Melo'nun bir kurtarışı var. Elazığ maçı.
Melo'nun kurtarışı şu kanka.
Elazığ maçı.
Direkt bu.
Elazığ maçı. Çok iyi.
Ya Felipe Melo gerçekten aşırı iyi bir topçu, aşırı iyi bir karakter.
Aşırı iyi bir topçuydu.
Çirkefliği olsun.
<laughs> Süper.
Gerçekten aşırı sevdiğim bir topçu.
Süper. Sevdim Melo demeyi. Cüneyt Çakır'ı anlamadım. Diğer meydan okumumuza geçelim. Şu an durum bir bir. Skor tabelası geldi. Tek kontrol, tek şut.
Çok iyi toptu bu ya.
Biraz daha yavaş. Ben topçu değilim. Hop.
Sol ayak.
Kanka kestin mi ters ayağı?
Kestim kardeşim.
Oy.
Bu kadar basit.
Kale, kale. <laughs> Helal. Abi adamı nasıl gol atalım ya?
İmkanı yok. Hiç şansı yok.
Allah Allah. Sabahtan beri şansı yok, şansı yok.
Hiç şansın yok. Kazanma ihtimali sıfır.
Okey. Beş. Çok iyi.
İyi top.
Sayılır mı bu? Sayılır değil mi?
Kaliteli.
Temiz, temiz ayakçı bıraktım. Kötü kontrol ettim ama.
Mis. Mis güzel. Güzel vuruş.
Güzel, güzel. Fair play var bu çocukta. Bu çocuk, bu çocuk milli takım yapacak.
Tebrik ederim kardeşim.
Onun. Oğlum. Oo! <laughs> Çok iyiydi lan. Kontrol şut.
Bu kadar.
Aşırı iyiydi. Oy. Aşırı iyi de bitti.
Evet.
<laughs> Kanka kaç attım? Bir attım. Senin iki çok iyi kurtarışın var. Sadece bir gol attım, sen kazandın bunu ya.
Diğerleri dışarı gitti. Aynen.
Çok iyiydin ama. Refleksler falan.
Eyvallah kardeşim, sağ olasın. Teşekkür ederim.
Full Yiğit övüyorum, daha övmeyeceğim bu arada. <laughs> Diğer şeye geçelim mi?
Diğerine geçelim.
Şimdiki challenge'ımız duran top. Yiğit'in duran top anılarını anlattım. <laughs> Ama Yiğit şu an iki bir önde. beş hakkım var. Yiğit kalede. Gelişmiş misin bakalım. Ben hiç gelmedim İstanbul maçlarına falan da. Anca Instagram'dan görüyorum arada.
Bakalım göreceğiz.
<laughs> Hadi geçelim. İlk tekniğim David Beckham. Hazır mısın?
Hazırım. Her zaman.
Duran toptayız. Barajımız yok. Baraj olursa hiç atamayız bence. Kale çok ekstra. Çok özür dilerim kanka. Çok özür dilerim. O neydi öyle? O neydi öyle? Instagram'a Reels'lar uçuşuyor şu an. Estağfurullah, estağfurullah. <laughs> Bir, beşte bir. Of! Güzel başladık. Bravo kale. <laughs> Winner team.
Oy! Dokundu. Dokundu.
Tek.
Güzel, güzel. Oğlum yeniliyorum lan. Chris M D frikiklerini bilir misin?
Bilirim kardeşim.
Geliyor. Sesi duydun mu? Hocam kaldın. Sesi duydun mu? Güzel. Kaçıncı şut oldu? Dört.
Helal olsun kardeşim.
Kanka son. Yine aynı. Biz aynı gidiyoruz bak.
iki iki kardeşim.
Gel gel. Kaç? İki attım, iki kurtardın.
Aynen öyle.
Bu challenge da aynı gidiyoruz. İki attım, iki kurtardı. Atarsam kazan...
Rekabet had safhada.
Kanka çünkü İstanbul ruhu.
İstanbulspor ruhu.
Yes, winner team. Hadi atarsam alıyorum, kurtarırsan sen alıyorsun.
Hiç şansı yok bu sefer.
Ya hep aynı şey. <laughs>
Arkadaşlar, Samet gerçekten yetenekli bir futbolcu. Gerçekten çok büyük potansiyeli var. Daha da iyi olacak ama hala dediğim gibi hiç şansı yok.
Of, tek el nasıl tuttun? Hayır ya.
Yine kazandım.
Güzeldi. Son meydan okuma. Onu da yapalım.
Hadi.
Finish'e geçelim. Yiğit her türlü yendi. Kanka eline emeğine sağlık.
Sağ ol kardeşim.
Şimdiki son challenge'ımız biraz da eğlencesine. üç hakkım var. Yandan top gelecek. Bitirmeye çalışacağım.
Hadi bakalım. İyi şanslar.
Hiç şansı yok diyecek sandım ya. <laughs>
Hiç şansı yok.
Çok iyi. <laughs> Ndombele gibi düştüm.
Beyaz taytın yok ama.
<laughs> Icardi! Aa! <laughs> Kurtarışı kes. Ne yaptın oğlum? Çok iyi kurtardı.
Burası kapalı, tamamen kapalı.
Açı kapalı. Bir bitti. Son iki. Helal olsun lan. Bu gol anneme gelsin. İki de bitti kanka. Kaçırdım. Son. Çok yorulduk ya. Bu çocuk beni çok yordu. Bu çocuk büyük adam. Baksana. Son. Anne! Anne! Anne gol! <laughs> Anne! Anne! İşte bu gole gel. Kanka şu an bir bir oldu bu challenge. Son top. Atarsam kazanıyorum, kaçırırsam sen kazanıyorsun. Zaten kazandın da belki üç iki olur. <laughs> Hadi son top. Kanka! <laughs> Bitti. Hayat bitti. Çok keyif aldım ya. Aşırı ya.
Kardeşim.
Çok iyi video oldu. Geldiğin için teşekkür ediyorum kanka. Eğlendiysen ne mutlu bize.
Davet ettiğin için ben teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Çok sağlam video oldu. Yiğit dediğim gibi aşırı iyi bir kaleci. iki üç yıla tüm Türkiye tanıyacak zaten. Öncesi bizde.
Eyvallah kardeşim.
Öncesi bizde. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. İkinizin de Instagram hesabı çıkıyor zaten. Yiğit'i de merak eden bakar. Sonraki videoda o zaman görüşmek üzere. Öpüyorum.